Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Selamun aleyküm, aleyküm selam diyelim. Merve ile kaldık baş başa. Ben bugün Merve de belki olmaz dedim. Tek kalırım dedim ama neyse Merve eşlik etti bana. Kahvaltımızı koyduk. Çayımızı yanımıza aldık. Elimize telefonumuzu aldık. Güne başladık. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Merve de şimdi yiyip içip gezmeye gidecek. Hava da çok güzel. Bir balkondan gösteririm inşallah. Mutfağım da şöyle. Mutfağım tertemiz, pırıl pırıl. Size bir tane misafirimle başlayayım. Şimdi Tülin oraya gidersem var ya, kukuk kukuk diyor şey, e, güvercin herhalde. Canım benim, inşallah hayırlı haberlerle gelmişindir. Canım inşallah. Bazı hani böyle duyumlar alıyoruz ya, güvercin gelince, baykuş gelince. Allah'ım inşallah mutluluk, huzur getirmişindir. E, cümlemizin içinde benim halime. Öyle işte arkadaşlar, kaçtı gitti. Benim burada olduğum bile fark ediyor. Ay ay, ne diyelim canlar. Aa, Merve kemerini takmayı unutmuş. E, şeyini, e, trench coat'unu ütüledim. E, kemerini de ayrı ütüledim. Unutmuş. Yavrumun ayısı. Gezmeye gitti Merve. Ütüyü de buraya koydum. Biraz dedim soğusun. Yerine koyacağım. Soğumuş, buz gibi olmuş. Ah, ah. E, tekim evde arkadaşlar canlar. Makineye çamaşır koyacağım. Buranın şeyini çırptım. Dedim ki ufacık şey, altını üstünü süpüreceğime beş dakikada süpürürüm. Çıkarım inşallah. Buralarda böyle açmış gitmiş Merve. Canı sağ olsun. Boş ver, gördüğünü baba evinde görür yaşar. Maddi manevi. Çok yel var. Kapının tıkırtısını belki duyuyorsunuz. Nasıl tıkılıyor diyor mu? Böyle böyle. Bak ben yapmadım canlar. Yavrumun e, çiçeği. Diyorum ya, eskiden erkekler kızları alırdı. Oy canım benim maşallah. Allah'ım cümlemizin içinde de evlatlar, cümlemizin evladının içinde de benim evlatlarımın mutluluğunu, huzurluğunu daim etsin. İnşallah. Bak çok candan dedim. Vallahi billahi arkadaşlar. Dün komşum bana mesaj yazdı ama işte öyle ki şeyim. Daha okuyamadım. Canlar beni kınamayın. Daha okuyamadım. Ay şu sigaraların üstüne de arkadaşlar şunları çıkartıyor. Ay sigara kutusunu ellerime, elimize alasımız gelmiyor ya. Ne bileyim bilmiyorum vallahi. Allah'ım içenleri diyorum ya bir anda bıraksınlar. Dışarımız böyle canlar. Çok güzel bugün cuma. Cuma gününden cuma namazı çekilmez mi? Çekeceğim arkadaşlar. Her şeyi çekiyoruz da. Çekeceğim. Yani her cuma çekim ne olmuş? İşte dedim ya ekmekleri buna vereceğim de dün şeye astırdım, küflenmiş. Dedim ki bu adamcağız da alsa dedim bir faydasını göremez. Arkadaşlar böyle bir tane çiçeğe düşmüş. He, insanoğlu gibi işte doğdu, düştü, öldü.
Kızımı çıkarttım. Ben şu sigara kutusunu bile elime almaya tiskiniyorum canlar artık. Kayınbabam da arkadaşlar, sesim biraz kısayım. Sesim çok gür çıkıyor. Kaynanama derdim çok sesi gür çıkıyor diye. Ben de aynı onun gibi oldum. Ağaçları buduyor, iyi diyor arkadaşlar. Çünkü var ya hep dışarıya sarkıyor. Ço- çoğu çocuk kırıyorlar. Şu adamcağız da yardım ediyor herhalde. Bizim evin halleri canlar. Hava mis gibi, çok güzel. Çok şahane. Çayımı içtim. Çayın üstünü de dökmedim. Bayağı koymuştum. Dedim şey yaparım dedim, şunu biraz ufaltayım. Bugün arkadaşlar ıspanak yemeği yapacağım. Ne yapayım? Ya da bezelye mi yapayım bilmiyorum. Ha şeylerimi göstereyim. Ay temizlik gibi var mı arkadaşlar ya? Maşallah tebarekallah ya. Ee, şeylerimi buraya koydum canlar. Elimde nasıl görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, şey oluyor. Ee, sen söyle. Nasıl diyeyim? Ee, çatlamış. Şuranda böyle. Kaşınınca da böyle oluyor arkadaşlar. Ee, portakallarımı böyle koydum. İyi ki aklıma geldi. Arkadaşlar onları şey yaptım yani. Değerlendirdim. Hamdolsun binlerce şükür. İçim çok rahat. Yine buzdolabının yanına açtım. Niye derseniz bu emeklere bir yer bulamadım. Mecbur açtım. Arkadaş, ha şeyimi de göstereyim. Ee, vlog başı yaptım ama canlar pek e, gözükmemiştir. Çok şahane oldu. İnanmazsınız yani hiç özenmedim. Çünkü az diye bozulmaz diye hemen tüketiriz diye canlar. Çok muhteşem oldu. Kasede de var işte, bunu yemek için koydum ama üstünü örteceğim kabuk tutmasın diye. Ee, buzdolabım da temiz maşallah. Sürahilerim boş. Havucumu koydum yine arkadaşlar. Bilmiyorum bu havuç bağımlılığından o zaman kurtulacağım. Bugün evi silip süpüreceğim. Sela veriliyor. Herhalde bu e, evet cuma selası diyecektim. Şehitlerimiz için mi acaba sela veriliyor? Mekanları cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Ailelerinin başı sağ olsun. Ne diyelim canlar? Ecelleri gelmiş. Ne derler ya, ölüm gelmiş. Şey, şey bahane. E, manası da bahane yani. Allah'ım ailelerine sabır versin. Görev başında şehit oldular arkadaşlar. Görev başında o öldükleri için şehitler zaten. Ne diyeyim?
Diyecek bir şey yok yani. Diyecek ne derler ya, lafın sözün bittiği yer derler. Anca da bir tane komşum yazmış, şehitlerimiz var, ee, şey yapalım, e, dua edelim diye, Yasin okuyalım diye inşallah. Bugünkü okuyacağımız Yasinleri bağışlayalım. Her zamanki okuyacağımız Yasinleri bağışlayalım. Şehitler ölmez, vatan bölünmez derler ya arkadaşlar. Ne güzel sela sesi de geliyor. Canlar, iki üç gündür aynı e, mekandayım. Aynı kıyafetle. Çok çok özür diliyorum. E, ben bazen hani kendime diyorum ya, <clears throat> neyse oyum diyorum. Ama biraz da kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bilmiyorum, artık bundan sonra dikkat etmeye çalışacağım. Allah'tan bir şey olmazsa. Yüzüm de çok kötü çıkıyor değil mi canlar? Diyorum ya, elimi almaktan daha iyi oraya koymak. Ee, kıyafet aynı yine canlar. Ee, üç, yani üç dört gün oldu. Normalde e, daha sık değişirdim ama arkadaşlar. Böyle bir şey dikkat ettiğin zaman olmuyor hakikaten. Yaptığının bile tam tersini yapıyorsun. Temiz binlerce şükür arkadaşlar. Ama <clears throat> göz önüne çıkıyoruz. Ne kadar da hani desek ki doğal halimiz desek, yine e, bakımlı, düzgün olmamız lazım canlar. Ben bazen görüyorum güzel e, hani makyaj yapmasam bile hani açıklar tabii makyajını yapıyorlar. Hoş kapalılar da yapıyor. Yapsınlar yani, daha güzel. Yani biraz da e, hakikaten kılığımıza, kıyafetimize dikkat etmemiz lazım. Havuç vardı. Öyle. Sanki yumurta koktu. Yumurta yedik ya sabah. Olmazsa bir çamaşır suyuyla bir daha sileyim. Ee, yaz günü yumurta yenmiyor ya arkadaşlar, böyle kokuyor. Yüzüm de çok kötü arkadaşlar, biliyor musun? Bir yorgunluk var, bir bir şey var. Ne bileyim ne diyeyim, Allah sonumuza hayır etsin, iyi olsun. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Şu mübarek günü, şu mübarek saatinde Merve'ye dedim ki Merve selavat getir yavrum dedim. Bugün cuma dedim. Peygamber Efendimiz birebir alıyormuş dedim. <clears throat> Tamam anne dedi, ben dedi getiriyorum zaten dedi. Hatırlatayım dedim yani çocuğuma. İşte Yasin'e giderken dedim, Yasin dedim, yavrum dedim, bak dedim bugün cuma dedim, hani dün akşam da laf oldu. Cuma namazını dedim hani git dedim. O da dedi ki anne dedi saatler bazen uyuşmuyor dedi. Ona da üzüldüm. Mehmet yavrum gidebiliyor mu ona da hiç sormadım. İşte namazını kılıyordu. Cuma'ya giderler ama yani herhalde. Bir şey demezler herhalde. Askeriyenin vardır. Bilmiyorum ama hiç sormadım. Hadi bir sorayım ona da.
Rabia'larda dün akşam babası annesi geldi aldılar. Buradan geçiyorlardı işte. İş yeri burada demiştim ya Şeref abine. Aldılar. Allah'tan bir şey olmazsa Perşembe sabahı yavrum gelecek. Dedesi getirecek. Şeref dedesi bırakacak sabahtan. Akşamı da annesi gelecek Allah'tan bir şey olmazsa. Öyle. Hmm, zaten üç ay varmış Mehmet yavrumun gelmesine. Cümlemizin içinde de herkese hasretleriyle, hayırlısıyla tez zamanda kavuştursun Allah. Ee, üç ay sonra da gelir inşallah. Kendi düzenlerini kurarlar. Allah'ın izniyle. Yani ne diyeyim arkadaşlar, her şey evlatlarımız için, canları sağ olsun. Allah'ım evlatlarımızı da doğru yoldan ayırmasın. Cümlemizin içinde de benim evlatlarımı diyelim. Amin diyelim, sonunu getirelim. Ee, arkadaşlar e, şimdi ben evi süpüreceğim. Evi süpüreceğim. Ee, şey yapacağım. Balkonu sileceğim. Hmm, tuvaleti affedersiniz e, su dökeceğim. Lavabosunu yıkayacağım. Suyu dökeceğim. Öbür balkonu da sileceğim. Zaten banyoyu da işte e, elimizin altında e, temizleyeceğim. İşte lavabosuydu, klozetiydi. E, duşakabinine bakarım. Kıl bilmem bir şey varsa su dökerim işte canlar. Toz alacağım. Tozu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç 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 kesinlikle. Toz almayı var ya, diyorum ki evin her işini yapayım. Şu tozu almayı başka biri yapsın ama başka biri de yapınca var ya, senin evin düzenini bilmiyor arkadaşlar. Ee, ben mesela en ufak yerlere toz almaya giriyorum. Bazıları hemen kapının çerçevesini alıyorlar. Hadi ya bu kapının kolları var, şeyleri var. Bunları ne yapacağız? Onun için de tozu da güvenemiyorum. Velhasıl işte böyle böleceğim, edeceğim, bir şeyler yapacağım canlar. Arkadaşlar yani böyle basmayı böyle tiskiniyorsun derler ya. Hani kendi adıma o kadar da çok pislik yok da. Zaten bunu yıkamıştım da kiriyle çıktı yani. Bunları böyle havanın güzel olduğu zamanları inşallah balkona koyacağım. Buradaki salonda oturduğumuz odadaki balkona koyacağım üst üste. Yıkadığımı yıkayacağım, durulayacağım, hortum da takacağım arkadaşlar. İnşallah, İnşallah. Bugün bu güzel peteği yapacağım arkadaşlar. Bu güzel peteği yapacağım. Dedim ya böyle dönüyorum inşallah. Peteği yapacağım. Allah'tan bir şey olmazsa yarın de bunun üstünü sileceğim. Çünkü bayağı bir zor bunun üstünü yağ sökücü sıkacağım arkadaşlar. Senede bir kere yapıyorum. Gazetene sermiyorum. Gazeteyi seriyorum. Ucu gözüküyor, başı gözüküyor. Dümdüz silip çıkacağım Allah'tan bir şey olmazsa. İşte bu tarafları böyle yapıp çıkacağım Allah'ın izniyle. Ben şu masayı bir sileyim. Yumurta kokuyor canlar. Bunu bir sileyim ben bir tekrardan. Ha, yemekte ıspanak yapacağım. Ne yapayım ne yapayım de, deyip durdum arkadaşlar. Canlar ee, ya ıspanak yapacağım ya da şey yapacağım. Kayınbabam baksana, Allah'ım var ya iman kuvveti veriyor bu adamcağıza, biliyor musunuz?
Ee, ya, ya da bezelye, dur bakayım. Ama bezelye de evde yok. Garnitür var. Garnitürden de bezelye ol, yemeği olmaz. Ee, şey yapacağım. İnşallah doğru çekiyorumdur. Tülün arkasından çekiyorum. Haydi görüşürüz. Cuma cemaatinde görüşürüz, Allah'tan bir şey olmaz. Anam adama nazarım değmesin de maşallah tebarekallah subhanallah. Öyle diyelim. Niyeti olmayanı da nazar değiyor, biliyor musun? Ben mesela çocuklar böyle mükemmel güzel bir şey yaptığı zaman ay ne güzel yapın kızım edin kızım. Olmuyor. Çocuklar diyor ki anne diyor sana dediğimiz zaman diyor vallahi olmuyor, sana demeden yapacağız diyor. Çünkü annenin evladına nazar diyor. Art niyet olur mu? Ee, artık sevindiğinden bir şey sevinince olmuyor arkadaşlar. Öyle işte. Allah'ım ne diyeyim ne edeyim bilmiyorum. Gözüm de dışarıda. Hadi işe başla Fatma, hadi saat yarıma geldi. Saat kaçta bakayım canlar? Yani üç, üç buçuk gibi tamamen işim biter. Allah'tan bir şey olmazsa. Görüşürüz inşallah. Zaten o zamana kadar da çok kamera açarım. Balkona çıkarız. Cemaati çekeriz, camimizi çekeriz, ezanımızı dinleriz. Gurbetteki arkadaşlarımıza gitsin ezanlarımız inşallah. Her tarafta ezanlar dinmesin. Zaten sadece dinmeyen ses neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyada, e, <clears throat> evrende ezan sesiymiş canlar. Çünkü niye biliyor musun? Burada okunuyor. Bak e, İstanbul'un ilçelerinde bile farklı okunuyor. Burada okunuyor. E, ondan sonra İstanbul'un ilçeleri, Adana'sı, ondan sonra Urfa'sı, hani böyle hep saatler böyle şey. Ondan sonra e, neyin saatleri geliyor? E, yani namaz da bitmiyor. E, secde başında insanlar gece gündüz. Bura gece ise Amerika gündüz, orada namaz kılınıyor. Yani kurban olduğum namaz, ezan bitmiyor. Allah'ım dindirmesin. Doğru yoldan da şaşırtmasın. Son nefesimizi verene kadar şeytana uydurmasın Allahu Teala. Amin diyelim. Evi süpürdüm. Makineyi olduğu yere koydum. Ezana sıfır sıfır dakika kalmış. Balkona çıkmadım şimdi. Millet gözü görür diye. Komşular ne? Velhasıl canlar, kapının önünde kılanlar. Allah'ım hepinizin namazını, ibadetini Allah'ım kabul etsin. Eksiği varsa melekleriyle tamamlasın, kabul etsin. Cümlemizin içinde de bunları. Şu abim de e, kağıt toplayan abim. Bu kardeş de öyle. Diyorum ya, ibadet için her taraf, herkes e, bir yerden toplanıyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Allah'ım Ee, bütün herkesin kalbindeki bütün hayır dilekleri kabul etsin ya Rabbi. Bir de şuradan göstereyim canlar. Burada da namaz kılanlar var. Var mı bugün bakayım? Yok, bugün yokmuş. Bugün yokmuş. Yoksa bizim şu evin önünde doluyordu canlar. Diyorum ya, Allah'ım herkesin ibadetini kabul etsin. Müslümanların bayramı. Kalbimizdeki bütün e, şer dileklerimizi hayra tebdil eylesin, çevirsin. Kabul eylesin ya Rabbim. Bir eksiğimiz, bir noksanımız varsa da melekleriyle tamamlasın. Huzurunda kabul eylesin ya Rabbim. Aklıma ne geldi canlar? Vallahi şu an şu dakika geldi. Allah'ım inşallah bunu, bu cemaati böyle çekiyoruz ya, görüyoruz ya. İbret alıyoruz, gurur veriyoruz. En güzel bir görüntü benim için. İnşallah diyorum, haca gitti, haca da gideriz. Allah'ım kısmet eder de. Orada da böyle namazlarımızı kılarız. Ay muhteşem, muhteşem, muhteşem ötesi derler ya arkadaşlar, canlar. Allah'ım ibadetlerini kabul etsin ya Rabbim cümlemizin. Ay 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 muhteşemliğe bak ya. Sabaha kadar olsa böyle sabaha kadar tutar gösteririm arkadaşlar. Akşama kadar olsa. Şöyle bir de göstereyim. Maşallah maşallah, Allah'ım artırsın eksiltmesin. Bak adamlar şey yapıyor. Manavları açık. Allah'a emanet. Bir iki kadın baktı geçti gitti. Malda gözün olmayacak bu cuma saati. Alışveriş yapmayacaksın arkadaşlar. Dışarıda da olsan e, alışveriş yapmayacaksın. Geç bir parka otur, geç bir şeye otur. Kadın ol, erkek ol, çocuk ol. Günah. E, haram olup olmadığını bilmiyorum. Bak ona bir şey diyemem. E, fetva veremem de. Yani cuma saati şu saatlerde alışveriş yapmak günah arkadaşlar. Ben çoğu mağazayı gördüm, böyle kaliteli mağazaları. İçinde çalışanları bile dışarıda bekliyordu. Gözümde gördüm yani. Ee, Hakmarne kapatıyor mesela. Bimine görmedim. Bak günah, günahlarına girmeyeyim. A yüz biri görmedim. Ama e, Hakmar'ı kapalı olarak gördüm. Bir de Gencallar diye burada bir e, alışveriş merkezi gibi, alışveriş merkezi değil, üst baş satıyorlar işte. E, onlar da e, kapatıyordu. Hatta çalışanlar dışarıdaydı. Dedim hani niye dışarıdasınız? Abla vallahi biz bile giremiyoruz dediler. Hani e, hani içeride bekleyelim gibicesine dedik. Biz bile giremiyoruz abla dediler. Yani düşünün. Düşünün arkadaşlar, düşünün. İslamiyet kıldan ince, kılıçtan keskin, çok kolay, çok zor. Binlerce şükür Allah'ıma, Müslüman olarak Allah bizi yaratmış. Dur ufaldı. Allah'ım bizi Müslüman olarak yaratmış. Kurban olduğum Allah, Müslüman olarak da imanımızla da Öbür dünyaya son nefesimizi vermeyi nasip etsin. İmanımızla, şeytana uymadan hem yaşarken hem de öleceğimiz son nefeste. Amin diyelim şu mübarek cuma günün yüzü hürmetine. Bütün kalbimizdeki hayır dileklerimizi Allah'ım kabul et. Hepsinden hayırlı haberler gelsin tez zamanda. Ya Rabbim, hayırlı olmayanlar da hayra tebdil eyle de kabul et. Yani istiyoruz onu. Hayırlı, hayırlı eyle olsun diyoruz yani. Senden başka inanıp sığınacak kimsemiz yok. Sadece sana secde edelim Allah'ım. Amin. Başka diyecek bir şey yok. Şehitlerimizin de mekanları cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. İnşallah bugün cuma, Yasinlerimiz, bütün camide okunanlar, bütün hepsi onlara gidecek Allah'ın izniyle. Bizlere şefaatçi olsunlar inşallah. Her iş bitti arkadaşlar. Ee, burayı bir bura kaldı. Yemeğim vardı. Yemeğimi de bastırdım. Makarnam var zaten. Ee, bezelye yemeği yaptım canlar. <laughs> İki tane sağlıklı yiyecek, içecek. İlkten evi süpürmeden dedim, şey boşken dedim bir çekim dedim, hani daha kuvvetli çeker dedim ama bu çok kirleniyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Silmeyle de geçmez. Bunu oklava da hani o şey peçete koysam olmaz. Altına kovaları koydum. Hani sonra tasla su dökeceğim inşallah. Dur bakın geçecek mi?
Arkadaşlar Türklerde çareler tükenmez ya. Ya Rabbime su döktüm. Ee, oklavanın içine ıslak mendil bağladım, yaptım. Tekrar çamaşır sulu su döktüm. Şunu aradan geçirmeye çalıştım. Şu defter kapını da yırttım. Hani dedim ki şu aradan boşluğa bırakayım dedim. Temizlenir. Sonradan aklıma ne geldi biliyor musun? Kebap şişi vardı arkadaşlar. Dur bakayım. Beraber yapalım. Oo, hemen çıktı. Bizim Merve geliyor arkadaşlar. Geze geze yorulmuş. Anası da evde iş yapa yapa yoruldu. <laughs> Canım benim. Bu tartı da bu şimdi. Merviş Hanım'ın. Bakkala gidiyor. Canlar, bu lafı ben e, bu temizlik boyunca çok kullanacağım. Keşke bir eski halini, bir yeni, yeni halini gösterseydim. Ama muhteşem oldu. Dediğim gibi o şişle yapın canlar. Güzel ısladıktan sonra tertemiz oldu. Tertemiz oldu arkadaşlar. Diyorum ya hep bir şeydi. Hmm. Yani içime sindi Allah'ın izniyle. Muhteşem oldu. Arkasındaki poşetleri de canlar hepsini şişle aşağı devirdi, indirdim. Lazım olan poşetleri şey yaptım. Gerisini de hep böyle çöpe bastım. Atacağız inşallah. Muhteşem oldu. Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin. Güneşliğimi de kapattım. Storumu da, stor mu diyor, zebra pardon. Zebramı da kapattım. Çok şahane oldu yani, ben bile imrendim. Şu yandaki yöresindeki fayansları da sildim. Altını da güzel aldım. Altı çok berbattı. Güzel sildim. Diyorum ya Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin. Yemeğim de pişti arkadaşlar. Canlar bugünlük bu kadarlık olsun. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Zil açmayı unutmayın. Yarın görüşürüz inşallah. Hayırlı akşamlar canlar. Diyorum ya, herkes ekmek peşinde. Bir ses geliyor hır hır hır. Dedim Allah'ım dedim, hani arada da kuruluyor ya, aklıma da geldi. Sesler de geliyor.
Ayakkabı satıyorlar, çarşaf marşaf satıyorlardı. Önceden gelirlerdi böyle. İlkten anons ederlerdi, müşteri toplarlardı. Nasıl biliyor musun? Ana baba günü olurdu, tabak, çanak çok geldi böyle köşeye. Şimdi de ayakkabı. Diyorum ya, Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin. Helalinden kazansınlar. Baksana adamcağız iki üç kişi bir olmuşlar. Artık ne oldu ne bitti bilmiyorum. Dışarıya döküyorlar işte. Satışları bol olsun. Ne diyelim? Ekmek parası. Arkadaşlar ayakkabı satıyorlar. Şöyle yakınlaştırsak görür müyüz ki? Dur bir bak bir deneyeyim. Yok. Bak şeyler eee, müşterileri geliyor. Hadi hayırlı müşteriler olsun diyelim.